Mete. Mete.
Mete tamam.
Mete. Aşkım.
Ya bu bıçaklanmış ya.
Benim yüzümden. Senin yüzünden Çido.
Ne demek o? Mete! Mete aç gözünü oğlum hey!
Mete. Mete.
Ne oldu?
Mete.
Ne oldu?
Ambulans, ambulans ara.
Ambulans, ambulans tamam. Kaldırın önce bir dur.
Ambulans olmaz.
Tamam, tamam.
Ambulans olmaz.
Kaldırın önce bir, kaldırın.
Tamam kaldır hadi kaldır kendini. Mete çabuk.
Tamam hadi çabuk.
Mika.
Ah.
Ay, yok yok bu böyle olmayacak ya Çido. Hemşireleri, Ela'nın hemşirelerini ara.
Ara ara.
İyiyim ben.
Alo, yaralımız var. Acil gelebilir misiniz? Acil ama. Tamam. Geliyor. Kim yaptı bunu? Hı? Benim yüzümden oldu dedin. Ne saklıyorsunuz siz? Tamam. Kendim öğrenirim o zaman. Bu çantada ne varmış bu kadar önemli? Bir çekil, çekil.
Bir şey yok. Ne yapıyorsun?
Bir dakika bırak. Tamam.
Hayır.
Çekil.
Şimdi ne yapıyorsun?
Bırak.
Ya Çido kızım bıraksana şunu.
Kahretmesin. Ne bu?
Ela'ya sürpriz yapacaktım. Evlenme teklif edecektim ona. Kuyumcudan sonra birileri düştü peşime. Alacaklarım herhalde bilmiyorum. Yüzüğü almak istediler. Vermedim. Direndim.
İyi yedin. İğrenç ya.